Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamın hesabıyla abimle oyun oynayacağım. Bu sefer Yusuf'un intikamını alacağım. 11-0 yenmişti herhalde. Ben de abimi 11-0 mi?
Yo, 11-0 değil, 7-0 yemiştim.
Hayır, 7-0 yenmişti. 11 7-0 yeneceğim. Başlayalım arkadaşlar. Aa, kaleci sakat.
Alisson falan yok mu?
Alisson hiç biliyor.
Evde o zaman para ödemez yani elmas var. Şey yap, iyileşsin şey yap. Değil mi? Mecburen vereceğim.
Mecburen arkadaşlar kalecim yok çünkü.
Gale, Galena.
Başka arkadaşlar. Arkadaşlar, Mbappe ile Neymar'ın yerinde şimdi. Neymar, bir dakika bakabilir miyim abi sen de?
Oradan değil.
Nereden? Sen buraya şey koy. Mbappe. Şimdi ben oraya Mbappe koydum. Benim Mbappe'm iyi oldu.
Evde ben.
İstersen hangisini istersen onu koy.
Yok istedim senin nereye gelmesin ya.
Boş ver. Neymar dursun.
Ben Neymar'ı gelmesin istiyorum. Ara.
1, 2, 3 E. Arkadaşlar, kodumuz.
Biraz uzaklaştı dedik.
Arkadaşlar, siz de oynamak istiyorsanız bir kod verin.
Rahat edelim.
Hangi gün oynayacağımızı söyleyin. Ona göre oynarız. Aa, üzgünüm, şu anda oynayabilecek için bağlantınız yeterince stabil değil. Lütfen daha sonra yeniden yükleyin.
Bir daha şey yapıyor. Ama ben başka biriyle bağlanıyorum.
Arkadaşlar, E mi yazdın?
Evet.
O zaman çıkar sen.
Çıkacağım zaten.
Arkadaşlar ya, bu ne böyle? Böyle saçmalık mı var ya? Hadi abi, 1 2 3 E yaz.
Ya ben böyle yaptım. Ara. Lan yine başka birisi de yaptı ya. Zeynep biraz hızlı.
Galatasaray ne? Abi o zaman kodumuzu şey yapalım. 1 2 3 4 5 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 5 4 3 2 1 HZ 1 2 3 4 5 HZ
Galatasaray çıkıyor. Yenerdim ben bunu. Yok 1 2 3 4 5 hemen yaz. Aman hemen diyorum ya. HZ yazalım.
Ben ne yaptım?
1 3 4 5 H Z.
4 5 HZ. Ara.
Tamam. Ara. 5 kişi inşallah.
Heh.
Hı, tamam.
Ben Anka'yım, abim Fenerbahçe arkadaşlar. Bakalım abim de Devcik. Ben de Devcik yok da ben de şey var.
Not surprisingly, there's a huge crowd for the meeting of these two sides.
Adını unuttum arkadaşlar.
And the home team have been announced.
İşte o var.
Pedri.
So we're off. Which way will this game go?
Arkadaşlar, senin intikamını alabileceğiz mi acaba? Ya da kendi intikamımızı alırız. Bu geçen beni
Lopez! He should have done better with that one.
Ah.
4-2 miydi bir şey yendi.
4 4 1 mi 4 2 mi öyle bir şey.
Onun intikamını alırım. 4-1 miydi 4-2 miydi bir şeydi işte.
The keeper hits the goal kick long.
Ben de bilmiyorum. İlk arkadaşlar, onda da ilk şeye kadar gittik. Yani 0-0'dık.
Ronaldo!
Ah.
Yani şeye kadar gittik.
That a bit too much, I think.
Penaltılara kadar gittik. Abim onda 4-2 yendi herhalde.
Yok penaltıları
Kalecim sen.
Launched upfield by the keeper.
gitmedik.
Gittik.
Ha bir kere gittik de onda.
Gittik. Onda işte şey oldu.
They have the ball again.
Gol atamazsın abi, benim kalecim.
Atarım, ben bir sürü gol atmışım oralarda.
Atamazsın, atamazsın.
Ben 90'lık kalecileri oradan ne goller attım.
Mbappe.
Allah.
And he's won it back for his team.
Salah.
Ya
Surely
Salah.
Rabbi.
now.
Allah o neydi lan? Arkadaşlar.
Ben niye buna verdim ya?
He's onside here.
Mbappe mi o? Yok, Neymar.
Ronaldo.
Neymar.
The shot's on. Oh, it's hit the post.
Ah!
Uy, nasıl döndü öyle?
Ronaldo demiştim.
Terrific stop by Courtois.
Ronaldo'ymuş işte. Senin yüzünden <laughs> atamadım ya.
Ronaldo mu lan?
Dikkatim dağıldı. Bir daha sonra adını ya.
He's headed the ball forward.
<laughs> Ya yine
Offside büyük ihtimal.
Definite offside
Ronaldo'ya geldi. Ama
Ya da
there, no question at all.
offside'miş arkadaşlar. <coughs> Abim bana Yusuf'u kadar 7 gol atamaz. Yani hiç görmedim bana 7 gol attığını.
Good ball.
Belki dener. Yani 5 gol falan atar da <laughs> 7 gol attığını hiç şey yapamadım.
Good distribution.
ulan orada 3 kişi bana saldırıyor. Ben nasıl?
Here's De
<laughs>
Bunları bırakın.
Vrij.
Abim de yanımda arkadaşlar.
Ah!
Not the best effort there.
Salak biraz bizden ya.
Muhammed Salah.
Dayanmıyor. Diyeceğim ben yeneceğim.
Salah Mısırlıydı değil mi? Mısır. Yani Mısır'ın takımından herhalde.
Finds his teammate.
Hadi Mbappe.
Lan Sandro biraz hızlı koş ya.
Really well played.
Senin yüzünden gol yiyeceğim ya.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Allah! Ronaldo. Ay. Allah'ın bu ne? O neydi lan öyle?
Ya Rabbim.
Defender in possession.
Ya Rabbi. Bana gelip gelip engelliyor.
Hadi be Mbappe.
The striker picks it up.
Hadi be Mbappe.
Oh, it's an opening here.
Hadi be Mbappe. Ya.
Orada benim adamlar varken sen bana gol atamazsın ya.
That's nicely played.
Ronaldo hadi be kardeş.
Ah.
Is this the moment?
Hadi be sü yap.
His teammates swarm him, and rightly so.
Sü. Arkadaşlar.
Great stuff.
Gol attım Ronaldo'yla.
Ya tutamıyorum, atıyorum adam şey yapmıyor.
Kaydetmeden olmaz arkadaşlar.
Abime ilk golüm diye yazarsın.
And it's half time then.
<laughs>
Abime gol değil arkadaşlar. Ben abimi geçen 2-0 mıydı 2-1 mi ne yendim.
Evet, ben de seni 4-2.
Ne yapayım? <laughs>
Sonra 3-0 yendi.
Ama
Hadi ya, ne bekliyorsun? İyi konuşuyor diyor.
hiçbir şey de değiştirmedim valla.
Another 45 minutes to go then as the referee gets us underway.
<laughs> Öylesine. Tam dolduralım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Confident pass.
La bu şuna bak ya, Ronaldo'nun ayağına düşüyor direkt.
Hadi be Salah.
Salah'tan büyük bir şey şut beklerim.
Passed out wide then.
Diyeceğim de beklemedim.
Ben şut çekmem. Şut tehlikeli.
He did well to
Belki
Ya Rabbim.
win the ball back.
atamazsın. Ne?
Ya Rabbim şu Ronaldo'nun elinden gelsin ki.
What a well-timed tackle.
Ronaldo değil. Ronaldo muydu lan?
Ronaldo. <laughs> Ben de niye bileceğim ya.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
That's good link-up play.
Ya bu ne? 3 kişi saldırıyor. <laughs>
Diğer sefer de Ronaldo 3 kişi saldırıyordu.
Well won by Alaba.
Alaba. Lan oğlum sen defansçı değil misin zaten?
And they could be in trouble here.
Lan defanstan buraya kadar geldi ya.
All that's left is to beat the It's saved by the keeper.
Ana! <laughs> Arkadaşlar çok az vurdu.
Good distribution.
Lan gol yiyeceğiz yine.
Arkadaşlar gol istiyor. Gol dayağı istiyor abim.
Zeynep'ten top geçmiyor yemin ederim ya.
Here's Ronaldo.
<laughs> Arkadaşlar geçen de gerçek yani biz arada oynamıştık bizim şeyde Yusuf'la beraber.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
O zaman da yine ben yenmiştim yani.
The team swap possession again.
Hiç şey yapmayın.
Ya Rabbim.
Abi.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
O serbest vuruş ben buradan atamam da gol yetmez böyle.
The refs sent him off. It's a red card.
Az P, G, E, U, E bir şey yazıyor.
Let's see how this sub changes things.
Ben buradan gol atamam ki.
Sen atarsın belki. <laughs> Ben bekliyorum böyle bir şey.
This is Courtois with a save. What a chance!
Aa, arkadaşlar.
Evet Zeynep oradan gol atamayan kişi.
<laughs> Abim diyor halden hale dönüştü.
Played short by the keeper. Is it all over? Can they get back into it?
Böyle. Oy arkadaşlar. Ronaldo geçiyor. Aa Neymar'mış la.
Can he get a shot in?
Neymar. Aa Ronaldo.
This team will have to try
Ronaldo ya.
Şeyinden anladım.
harder to get
7.
7.
past him.
7 yazıyor. Ben de ondan anladım.
Evet. Ronaldo diyorum dinlemiyor ya. Senin yüzünden gol atamadım ya.
Abim kırmızı kart yedi.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Yediydi. Ben ondan abim belki yenerim. Zaten yeniyorum şu an.
Here's De Bruyne.
Abim hiç gol atacak gibi değil. 7 dakika kalmış.
Finds his teammate.
Yani evet.
Öyle mi? Var canına ben bilmiyorum.
<laughs>
Ulan nereye atıyorsun Allah bilir inşallah.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Kaleci de halden hale giriyor. Tuttum hepsini tuttum tuttum.
Good ball.
Yani gol atar.
He should have been on target.
Allah'ım. Direğin yanından geçti.
Arkadaşlar bir dakika kaldı. Arkadaşlar bir dakika kaldı.
Daha bundan sonra atamıyorum.
Bundan sonra atamazsın.
Hemen bitecek bak 3, 2, 1 birazdan.
Evet. Arkadaşlar yendim.
The true tests are still to come for this team.
Ee, Haksızlık ya. Onun ayağına nasıl düşmüş o?
Neymar Junior kimin için?
Bak ben önemli anlara gidiyorum. Birinci gol nerede bir ona bakayım ya. Orada bir şey var değil mi?
Ben golü çok güzel attım.
Bak. Burada bir şey var. Bak. Bak ya şuna bak ya. Adam kayıyor hiçbir şey yapmıyor.
Penaltı olsaydı yine gol yiyecektim.
Yo.
Arkadaşlar Yusuf'un 7-1 7-0 yenmişti. Ben de abimi 1-0 yendim. Şu an abimi 6.
Evet şuradan serbest vuruş atamayayım Zeynep.
Arkadaşlar atamadım oradaki serbest vuruşu ya.
Evet şu an izliyorum. Ben de buradan gol atamayan ilk kişi olarak.
<laughs>
Yani şu an ilk defa oradan gol atamayan ben. İlk defa oradan gol atamadım.
Arkadaşlar
İlk defa.
görüşürüz. Bir dahaki videomuzda. Abim bugünlük yenildi. Bugünlük şampiyon Zeynep.
Arkadaşlar, bir daha istiyorsanız 10 like istiyorum. Çok şey yapamıyorum, istemiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.